Arkadaş, arkadaşlar bir daha böcek ve çiçek götürmeyin. Çünkü çünkü bunların hepsini götürürseniz ömrünüzde bir daha bunların hiçbirini göremezsiniz. Yani mesela mesela Seydo, mesela burası savaş olan yer. Yani burada atalarımız savaş yapmış. Bazı çiçekler burada yok olmuş.
Mangalda.
Mesela biz az önce bir tane çiçek bulduk. Nerede olduğunu unuttum. Şuralarda bir yerlerdeydi. Ve burada da bir tane daha küçük tatlı bebek yılan bir çiçek buldum arkadaşlar. Şu. Yani mesela mesela bu çiçeği ben yok etse bir daha ömrümde böyle bir çiçek göremeyeceğim. Göremeyeceğim. Yani, yani, yani bu arada geri dönüşülmüş eşyalar kullanın. Doğamızı kirletmeyelim. Doğamıza temiz davranalım. Ağaçlarımızı kesmeyelim. Hep geri dönüşülmüş kağıt, plastik, çamlar kağıtlar kullanalım.
Teşekkür ediyoruz.